Doğum gününüz kutlu, doğum gününüz kutlu olsun Cumhurbaşkanım, olsun Cumhurbaşkan, olsun Cumhurbaşkanım, olsun Cumhurbaşkan. Allah senden razı olsun, Allah senden razı olsun. Feda dur sana canım, feda dur sana can. Feda dur sana canım, feda dur sana can.
Sizi çok seviyoruz.
Doğuştan gelme bir vasıf. Bu hakikaten Rizeli'nin ataklığı kendinde vardır. O zaten bir de Kasımpaşalı oluşu. İster istemez güçlü olmak mecburiyeti vardır. O anı kimse yakalayamazdı.
Kafaya çıktığı zaman kafadan yani golün kaçması mümkün değildi.
Geçti gidiyor. Giderken kaleciyle karşı karşıya kalmak üzereydi.
Bütün uzun topları kendisi alıyordu.
Ben buna çemlek taktım. Çemlek taktım. Bu bir hayli yere düştü. Yanlış bir harekette bulunacak zannettim. Bana dedi ki canını üzme dedi. Normaldir dedi. Fakat bunu söyleyince ben çok utandım. Çok utandım yani. O kadar yani.
İnsanidir. Büyük değer verir. İnsana kıymet verir.
Her zaman vefalıdır. Ben evine gittiğim zaman bana özel ilgi, alaka göstermiştir. Sağ olsun.
Yaşlı insanları ziyaret ederdi. Hastalar var mı diye sorardı çevrenizde. Hastaları tespit ederdik, hastalara götürürdük. Onlar memnun olurlardı. Vefakar bir insan. Yani yıllarca bu memlekette ne yapılabilir en iyisi hep onu düşünürdü.
Geçiyor bir gün. Reis dedim ben, bir dakika, o da baktı. Seni arıyordum, hayrola dedi. Dedi ki bir şey duydum. Ne duydun dedi. Dedim ki sen Büyükşehir adaylığını koymuşsun. Evet dedi. Ya dedim adam bu işi yapamadı. Çöpler yığılmış Eminönü meydanında. Sular akmıyor. Şehirde kirlilik var. 20 senedir bu işi yapıyorum dedim. Hayda.
Münazara ekibi varsa Tayyip Erdoğan orada. Futbol takımı varsa Tayyip Erdoğan orada. Şiir yarışmaları orada. Necip Fazıl'ın konferansları, Milli Talebe Birliği varsa Recep Tayyip Erdoğan orada.
Hafta sonları giderdik. O da tabii üniversite yıllarında zengin bir kütüphanesi vardı. Aynı zamanda merhum Tenzile halamız da annemin çok yakın arkadaşıydı. Ve tabii bizim bir aile büyüğü gibi hayatımızın ilk kesiştiği yıllar. Tabii daha sonra bu birlik ve beraberlik devam etti. Bizim sadece ailemizde, akrabalığımızda, komşuluklarımızdaki olan ilişkilerine değil, bütün beşeri ilişkilerinde organik bir kişiliğe sahip bir liderdir.
Siz böyle yani yardımı olan eşiniz, dostunuza, çevrenize, vatandaş da olsa hiç onun sorununa ilgisiz kalmayan bir insansınız. İşte yine başlarda parti kurduğunuz ya da ilk dönemlerinizde ben de bir takım sağlık sorunlarım vardı. Sizi bir süre takip edemedim. Bana sürekli soruyorlardı neden gelmiyorsun artık Tayyip Bey'i izlemeyi bıraktın mı diye. Dedim izleyemiyorum çünkü böyle bir sorunum var. İşte bir iş kadınını, eşini ya da görevlendirmişsiniz ve gidin onu işte ameliyat mı olacak ne olacaksa götürün diye. Alıp beni hastaneye götürmüştü. Yani sizin bu benim için çok anlamlı bir şeydi. Yani benim etrafta olmadığımı fark edip bu kız neden ortalıkta görünmüyor deyip de hastalığımı öğrendikten sonraki tavrınız gerçekten yani az rastlanır bir şeydi. Benim için çok önemli bir konuydu bu.
Halktan birisi tabii. Yani kesinlikle halktan birisi. Onun kesinlikle alternatifi yoktur. Gelir, geçerken, gelirken gördüğü yerde uzaktan yakından nereden görürse sana bir nasılsın, iyi misin diye sorabilen birisi. Onun hiçbir milletvekili sormaz zaten. Buraya bir dünya milletvekili seçtik, gönderdik. Ara sıra bazıları gelir yani. <laughs> Ama o öyle değil. Reis vefalıdır, devamlı sorar. Herkesin hatırını sorar. Birisini gördü mü Kasımpaşa'nın bütün tanıdıklarının hatırını sorar. Ne yapıyor, ne ediyor diye sorar. Beni gördüğü zaman Yaşar'ı sorar, Yaşar'ı görse beni sorar. Veya bir Demircan'ı sorar, başkalarını sorar. Yani.
Onun sayesinde bir kalp ameliyatı oldum. Şu anda işte 2 ay oldu. İyiye gidiyoruz, Allah razı olsun. Onun sayesinde oldum yani.
Sahiciydi yani halkın içinden herkes, yani benim annem de işte komşu da işte Fatma teyze, Ayşe teyze, köydeki, yani siz zaten o insanlar içinden gelmiştiniz. Hani bunu anlamamak gibi bir şeyiniz zaten yoktu yani.
Tabii çok uğraşanları vardı kendisiyle. Çok zulme maruz kaldı ve onu herkese yansıtmadı.
İnşallah 18 Nisan'da geliyoruz. 18 Nisan'da geliyoruz. Tayyip Erdoğan'ın 312'den ceza aldığı o yasayı kaldıracağız. Pınarhisar'daki cezaevini ona saray yapacağız ve 2000 yılının başbakanını getireceğiz.
O yıllar zorlu yıllar. Tabii yine bürokratik hayatta varlıklarımızı devam ettirirken bir taraftan Tayyip Bey 99'lu yıllar ki zorlu bir yıllar. Biz onu Pınarhisar'a yolcu ettik. O yolculuk sonrası ben aynı zamanda Rize'de milletvekili adayım. Tabii bizim için zorlu bir mücadele, moral motivasyon açısından ama biz şuna inanmıştık, onu da reisimizde görmüştük. Anadolu'daki halkla çeşitli defa ziyaretlerde bunu fark ettik ki vatandaşın gönlünde bir reis var ve herkes reiste kendinden bir şeyler hissettiği bir halk kahramanı.
Romanlara vermiş olduğu insanlık onurunu Romanlara yeniden kazandıran Büyük Başkan Recep Tayyip Erdoğan.
Bu anımız 1977 yılında o günün ortamında Kasımpaşa'da bir mekanda otururken binanın yanında bulunan benzin istasyonundaki o dönemlerdeki benzin kuyruklarına sıraya girmiş insanların benzin almak için sıraya girdikleri bir dönemde sohbet ederken tankerin gelip de istasyona benzini boşalttığı anda oradaki pompacının haksızlık yaptığını görmüşsünüz ve çünkü herkese 5 litre benzin verilirken bazılarına fazla veriliyordu, bazılarına az veriliyordu. Bunun dikkatinizi çekmişti ve dolayısıyla bana Gel aşağı iniyoruz, bu işe bir mani olmamız gerekir dediniz ve aşağıya indik. Siz pompayı aldınız, pompayı daha önce kullanan kişiye siz paraları toplamasını söylediniz. Bana da sen sıraya dikkat et, kimse araya girmesin diye bir talimat verdiniz. O günün şartlarda Kasımpaşa'yı düşünün. Bir benzin istasyonunda kuyruğa girmiş ve yandan girmeye çalışanlar, fazla benzin almak isteyenler, haksızlık yapmak isteyenler ve o günün şartlarında Kasımpaşa'daki kabadayıların yoğun olduğu bir dönemi düşünürseniz ve siz de herkese 5 litre benzin vermek suretiyle orada insanların hakkını teslim etmiştiniz. Adalet, adalet onun için çok önemli.
Değerli evladım, bir hocan olarak beni o kadar mutlu ettin, o kadar onore ettin ki. Allah sana sağlıklı, nice ömürler, nice yaşlar, nice nice başarılar nasip etsin. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Allah senden razı olsun evladım.
Size doğum gününüzde uzun ömürler, sağlıklı günler. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. İyi ki bu ülkenin başındasınız. Yani Allah daha çok uzun ömürler versin, güzel şeyler yapma fırsatı bulsun. Yani insanlar sizi keşke daha çok tanıma fırsatı bulsa. Yani işte işiniz gereği tabii o zamanki koşullar şimdi yok. Hani daha devletin işleri, uluslararası sorunlar, memleket sorunları yüzünden yani şunu yaptığını da biliyoruz. Hani gidip herhangi bir programınızda bir anda aklınıza esip bir eve daldığınızı, bir sokaktaki vatandaşı yanınıza çağırdığınızı, yani bunları keşke daha çok insanlar görebilse.
Başkanım, doğum gününüz kutlu olsun. Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Sizi çok seviyoruz.
Biz gidelim, o dursun. Bu milletin ona ihtiyacı var. Müsaadesiyle sarılıyorum ve yanaklarından öpüyorum. Öptürmez gerçi o bana. Biraz kokum terstir benim de. Ama yine de uzaktan da olsa ey sevgili diyorum. Allah'ıma emanet ol.
Allah sahibi kazası alsın. Rabbim Müslüman be.
Allah ona hayırlı ömür versin.
Doğum gününü kutluyoruz. Hayırlı bir senelere diliyoruz. Anlıyor musun? Allah başımızdan eksik etmesin.
Günümüzden kendisine gün versin. Bu ülkenin başında dursun. Dostları kendini bir kalana kadar kendisinin yanında olmaya hazırız.
Onun doğum gününü kutluyoruz. Allah onu başımızdan eksik etmesin.
Sayın Cumhurbaşkanım, doğum gününüzü kutluyorum. İyi ki varsınız, iyi ki doğdunuz. Sizi doğuran annenizi babanızı çok iyi tanıyorum. Allah kendine rahmet eylesin. Allah'ım size yüce çok uzun ömürler versin.
Sayın Cumhurbaşkanımız, bizler dava arkadaşınız Abdülmecit Yücel'in kızları Sümeyye ve Betül.
Babamla beraber çıkılan yolu belki de o dönem hayal edilenlerden de çok öteye taşıdığınız için gönülden teşekkür ederiz.
Ömrünüz bereketli olsun.
Hayırlı nice senelere.
Doğum gününü kutluyorum. Allah bize uzun ömürler versin aile boyunca. Onu seviyoruz.
Allah sağlık sıhhat versin ve inşallah bu şekilde yine devam etsin.
Sayın Kaptanım, doğum gününüz kutlu olsun. Nice mutlu senelere inşallah.
Kalbimize, gönlümüze taht kurdu. Çok dua ediyoruz ona, çoluk çocuk, annem babam, herkes yani, bütün ailece. Bütün millet zaten dua ediyor ona. Allah başımızdan eksik etmesin onu.
Çok uzun ömürler, sağlıklı, sıhhatli ömürler diliyorum. İnşallah bundan sonraki yaşamında da çok mutlu olur.
Allah onu başımızdan hiçbir zaman eksik etmesin. Ömrümüzden alsın, ona versin. Kazalardan, belalardan onu korusun.
Allah onun ömrünü uzun eylesin. Biz onu çok seviyoruz. Güney'i çok seviyor. Biz de çok seviyoruz. Allah kendisinden razı olsun.
Sayın Cumhurbaşkanım, doğum gününüz kutlu olsun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun.
Rabbim hayırlı uzun ömürler versin evladım.